Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde fen bilimleri, elektrik kaynakları konusunu ele alacağız. Dersimize geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdi dersimize geçebiliriz. Elektrik araç ve gereçleri konusunu ele almıştık. Bu elektrikli araç gereçlerin kullandığı elektrik kaynakları neler olabilir? Şimdi bu konuyu detaylı bir şekilde ele alacağız. Elektrikli araç gereçlerin çalışması için elektrik kaynaklarına ihtiyaç duyarız sevgili öğrenciler. Elektrikli araç gereçlerin ihtiyaç duyduğu elektrik kaynakları 1 pil, 2 şehir elektriği, 2, 3 akü, 4 de batarya olarak sayabiliriz. İşte bu 4 taneden elektrikli araç gereçler elektrik kaynağı olarak faydalanır diyoruz. Elektrik kaynaklarını tekrar bir gruplama yapacak olursak sevgili öğrenciler, şehir elektriği, piller, batarya ve akü olarak 4 gruba, elektrik kaynaklarını 4 gruba ayırabiliriz. Şehir elektriği sevgili öğrenciler, evimizde kullandığımız elektrik kaynağı şehir elektriğidir ve elektrik santrallerinde üretilir şehir elektrikleri. Santrallerden kablolarla ev ve iş yerlerimize elektrikler ulaşır sevgili öğrenciler. Bazı elektrik araç gereçlerin fişleri prize takılarak çalıştırılır. Bu elektrikli araç gereçlerin yer alan elektrik kaynağı şehir elektriğidir diyoruz. Mesela çamaşır makinesi, ütü, tost makinesi, televizyon gibi prize takıp çalıştırdığımız araç ve gereçler şehir elektriğiyle çalışır sevgili öğrenciler. Enerjimiz bizim geleceğimizdir. Bunu unutmayalım sevgili öğrenciler. Elektrik üretildikten sonra büyük elektrik direkleri vasıtasıyla çok uzak mesafelere kadar iletilir. Bu direklerden gelen elektrik mahallemize kadar ulaşır. Mahallemize ulaşan elektrik daha küçük elektrik direkleri yoluyla evlere, okullara, diğer binalara taşınır. Elektrik santrallerinde üretilen şehir elektriği evlere, iş yerlerine, fabrikalara iletişim kablolarıyla taşınır. Gördüğünüz gibi burada rüzgar enerjisiyle üretilen elektrik direkleriyle evimize nasıl taşındığı, nasıl dağıtıldığını anlatan bir şekil görüyorsunuz. Şehir elektriği üretim santralleri nelerdir peki? Bunları da teker teker ele almak istiyorum. Suyla üretilen elektrik hidroelektrik diyoruz. Yani barajlardan üretilen elektrik. Güneş enerjisi ile üretilen elektrik, rüzgar enerjisiyle üretilen elektrik.
Dördüncü olarak doğalgaz santralleri ile üretilen elektrik santralleri vardır sevgili öğrenciler. Daha sonra kömür santralleri ile üretilen elektrik santrallerimiz vardır. Son olarak da ülkemizde daha yeni faaliyete geçecek olan nükleer santrallerde de elektrik üretimi yapılabilir. Altı gruba ayırdık şehir elektriğinin üretim santrallerini. Evlerimizde, okullarımızda, iş yerlerimizde kullanılan birçok araç gereç şehir elektriğiyle çalışmaktadır sevgili öğrenciler. Mesela evdeki buzdolabı, çamaşır makinesi, elektrik süpürgesi gibi birçok araç gereç şehir elektriğiyle çalışır sevgili öğrenciler. Gelelim elektrik kaynaklarından ikincisi pillere. Piller düşük elektrik enerjisi üreten elektrik kaynağıdır sevgili öğrenciler. Bakın değişik boy ebatlarda piller vardır. Piller bazı oyuncaklar, el fenerleri, saatler, uzaktan kumandalar, hesap makinesi, küçük radyolar çalışırken fazla elektriğe ihtiyaç duymadıkları için bunlar pillerle çalışır sevgili öğrenciler. El feneri, cep telefonu, bazı oyuncaklar, uzaktan kumanda, duvar saati gibi birçok araç gereç de pille çalışır sevgili öğrenciler. Bazen pille çalışan araç gereçlerin içinde pil olmasına rağmen çalışmadıkları görülebilir. Bunun sebepleri neler olabilir peki? Pilimiz var ama çalışmıyor. Birinci olarak uzun süre kullanılan pillerin içindeki elektrik biter. Bu nedenle pille çalışan araç gereçlerin belli aralıklarla pillerinin değiştirilmesi gerekir. Piller tükenen enerjidir. Tükenen bir enerji kaynağıdır. Bittiği zaman değiştirilmesi gerekir. İkinci olarak ise piller elektrikli araç gereçlere yanlış takıldığından elektrikli araç gereçler çalışmaz. Artı ve eksi kutuplarına dikkat etmek gerekir çalışmadığı durumlarda. Üçüncü elektrik kaynağımız bataryalar. Batarya çok sayıda pilin bir araya gelmesiyle oluşturulan bir elektrik kaynağıdır sevgili öğrenciler. Cep telefonu, dizüstü bilgisayar, radyo, telsiz gibi araçların batarya ile çalışır bunlar. Elektrik araç gereçlerinin fişleri prize takıldığında bataryalar elektriğe takıldığında da bataryaları şarj olur ve tekrar dolar. Boşalan bataryalar elektrikle şarj olarak doldurulabilir. Birden fazla pilin bir araya getirilmesi oluşan elektrik kaynağı bataryadır dedik biraz önce. Dizüstü bilgisayarlar, cep telefonu, ışıldak gibi elektrikli araçların elektrik kaynağı bataryadır. Gördüğünüz gibi önümüzde birçok farklı batarya modeli vardır. Mesela büyük olan bilgisayar, masaüstü bilgisayarlarda, notebooklarda, küçük olanlar cep telefonlarında gibi kullanılan bataryalardır diyebiliriz sevgili öğrenciler. Aynı zamanda günümüzde Elektrikli otomobillerin de elektrik kaynağı bataryalardır. Bataryalar elektrikle şarj edip doldurularak otomobilin hareket etmesi sağlanmaktadır sevgili öğrenciler. Dördüncü elektrik kaynağımız aküdür sevgili öğrenciler. Aküler elektriği depolayan, enerjisi ve kullanım süresi pil ve bataryaya göre daha fazla olan bir elektrik kaynağıdır. Ulaşım araçlarının elektriğini sağlamada kullanılır. Yani otomobiller, traktörler, iş makineleri, işte kamyon gibi birçok ulaşım aracında akü kullanılmaktadır sevgili öğrenciler. Otomobil, uçak, otobüs gibi taşıtlarda motor akü sayesinde çalışır diyoruz sevgili öğrenciler. Otomobil, uçak, otobüs, gemi gibi araçlarda motorun çalışması için ilk hareketi sağlayan elektrik kaynağı akülerdir. Aküler pillere göre daha uzun ömürlüdür. Aküler motor çalıştıkça kendini şarj eder, yani doldurur. Pil, batarya, akü, elektriği depolayabilen ve taşınabilen elektrik kaynaklarıdır. Tekrar ediyorum. Pil, batarya ve akü elektriği depolayabilen ve taşınabilen elektrik kaynaklarıdır. Hem bunlar depolanabiliyor hem de taşınabiliyor. Pil, batarya ve akü. Bunu unutmayın. Evet, piller, batarya ve akü hem depolanabilen hem de taşınabilen elektrik kaynaklarıdır. Şimdi bir örnek yapalım. Mesela tablet neyle çalışır? Tabletin elektrik kaynağı bataryadır. Fotoğraf makinesininki pildir. Bazı artık fotoğraf makineleri de batarya kullanıyor. Motosikletler aküyle, buzdolabı şehir elektriğiyle, bilgisayarlar şehir elektriğiyle, klima kumandası pille, otomobiller aküyle, el fenerinin elektrik kaynağı batarya ve pildir. Kol saatlerinin elektrik kaynağı pildir. Saç kurutma makinelerinin elektrik kaynağı ise şehir elektriğidir sevgili öğrenciler. Evinizde elektrikler kesildiğinde hangi araçları kullanamıyorsunuz? Bunu bir düşünmenizi istiyorum sevgili öğrenciler. Sizce hangi araçları kullanamayız? Birçok elektrikli araç gerecin elektrik kaynağı olan şehir elektriği üretilmesi oldukça maliyetli olan sınırlı bir kaynaktır. Kullanılan elektriğin maliyeti kullanıcılara elektrik faturası olarak yansıtılır. Şehir elektriğini evlerinizde ne kadar fazla kullanırsanız ödeyeceğiniz para da o kadar artar sevgili öğrenciler. Elektrikle çalışan araç gereçler gereksiz yere kullanılmamalı, piller tasarruflu kullanılmalı ve israf edilmemelidir.
Şimdi bir boşluk doldurma çalışmamız var sevgili öğrenciler. İsterseniz bunu yapalım. Batarya, pil, ateşe, kül ve atık bu kelimeleri kullanacağız. Siz isterseniz burada videoyu durdurun, kendiniz cevaplayın. Daha sonra benim cevaplarımla karşılaştırabilirsiniz. Motorlu araçlarda pillere göre daha dayanıklı olan nokta nokta kullanılır. Ne olacak sizce? Tabii ki daha dayanıklı olan akü kullanılır. İkincisi, kullanılıp biten piller nokta nokta pil kutularına atılmalıdır. Evet, cevabınızı duyar gibiyim. Atık pil kutularına atılmalıdır. Üçüncü cümlemiz, bataryalar birden fazla nokta nokta kullanılarak yapılan elektrik kaynağıdır. Evet, cevabınızı alayım. Evet. Tabii ki birden fazla pil kullanılarak yapılan elektrik kaynağıdır bataryalar. Dördüncü cümlemiz, dizüstü bilgisayarın elektrik kaynağı nokta noktadır demiş. Evet, duydum cevabınızı. Tabii ki dizüstü bilgisayarın elektrik kaynağı bataryadır sevgili öğrenciler. Pilleri nokta nokta atmak çok tehlikelidir. Evet, pilleri ateşe atmak çok tehlikelidir. Patlayabilir, size ve çevreye zarar verebilir. Ve şimdi bu elektrikle çalışan araç gereçler, elektrik kaynakları gibi resimlerdekilerin isimlerini altlarına yazalım. Birincisine pil diyoruz. İsterseniz burada videoyu durdurun. Siz cevaplarınızı yazdıktan sonra benim cevabımla karşılaştırabilirsiniz. Evet, ikincisi priz, akü, fiş, güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, batarya ve şehir elektriği iletim hattı diyoruz. Buna da sevgili öğrenciler. Evet, bir doğru yanlış çalışması yaparak isterseniz dersimizi burada bitirebiliriz. Burada yine videoyu durdurup siz soruları cevapladıktan sonra benim cevabımla karşılaştırabilirsiniz. Toprağa atılan piller toprağa karışarak bitki ve hayvanlara zarar verir. Doğru mu yanlış mı? Tabii ki doğru. Atık pilleri çöp kutusuna atmalıyız. Doğru mu yanlış mı? Evet, tabii ki yanlış. Çünkü atık piller çöp kutusuna değil, atık pil toplama kutularına atmalıyız. Pillerin içini açmak tehlikelidir. Tabii ki bu ifade de doğrudur sevgili öğrenciler. Tek kullanımlık piller yerine şarj edilebilir pilleri kullanmalıyız. Doğru mu yanlış mı? Tabii ki doğrudur. Çünkü tek kullanımlık piller bittikten sonra doğaya zarar verebilir. Atık pil atık kutularının atılmadığı takdirde. Cep telefonunun elektrik kaynağı aküdür demiş. Doğru mu yanlış mı? Tabii ki yanlış. Cep telefonu elektrik kaynağı akü değil, bataryadır sevgili öğrenciler. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler.
İzlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.